Bugün yaptıkları o hesapları unuttular. Asgari ücreti açlık sınırının altında bıraktılar. Emekli maaşını açlık sınırının altında bıraktılar. Asgari ücret yirmi iki bin yüz lira, emekli maaşı on dört bin dört yüz altmış dokuz lira. Diğer taraftan açlık sınırı yirmi altı bin lirayı aşmış, yoksulluk sınırı seksen bin lirayı aşmış durumda. Bu matematiğe göre Türkiye'de halkın yüzde kırk beşi açlık sınırının altında, yüzde sekseni de yoksulluk sınırının altında. İmtiyazlıları düşünen, yandaşları düşünen, kendi çevresini düşünen bu iktidar milyonlarca asgari ücretli ve emekliyi açlığa mahkum etmiş durumda. Vatandaşın bankalara borcu AK Parti iktidarı döneminde altı milyar liradan dört nokta iki trilyon liraya geldi. Çiftçilerin borçları iki buçuk milyar liradan bir trilyon lira seviyesine geldi. KOBİ'lerin borçları üç nokta altı trilyon seviyesine geldi. Borç, faiz, zam, vergi ekonomisinden başka bir şey bilmiyor. İşsizlik diğer taraftan almış başını gitmiş. Sağlık Bakanlığı Ordu'da altmış yedi personel alacağım diye duyuruda bulunuyor. altmış yedi personel alınacak olan ilana yirmi yedi bin altı yüz altmış üç kişi başvuruyor. on bini üniversite mezunu olan yirmi yedi bin altı yüz altmış üç kişi. Yine Sağlık Bakanlığı Giresun'da elli altı kişilik temizlik görevlisi alacak diye ilana çıkıyor. Giresun'da elli altı kişinin alınacağı ilana yirmi üç bin kişi başvuruyor. İşte Türkiye'de işsizliğin hali. Geniş tanımlı işsizlik yüzde otuz üçe dayanmış. Türkiye'deki işsizler ordusu on üç milyona dayanmış. Borç, faiz, zam, vergi ekonomisinin, beton çimento ekonomisinin Türkiye'ye getirdiği nokta budur. O E C D raporuna göre Türkiye'de altı milyon çocuk yoksul. Türkiye'de yapılan bazı araştırmalara göre Türkiye'de yedi milyon çocuk yoksul. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın verilerine göre beş buçuk milyon çocuk sosyal yardım almak mecburiyetinde kalıyor. Yine yapılan araştırmalar Türkiye'de üç çocuktan ikisinin makarna ve ekmek ağırlıklı olarak beslendiğini gösteriyor. Bu nedenle dengeli beslenemedikleri için zihinsel gelişimleri, bilişsel gelişimleri maalesef olumsuz etkileniyor. Yine yapılan araştırmalar Türkiye'de üç çocuktan bir tanesinin Meyve ve sebzeye ulaşamadığını gösteriyor. Son bir yılda on sekiz milyon insan sosyal yardım almış. beş milyona yakın insan elektrik faturası desteği almış. on milyona yakın insan yakacak desteği almış. İcra dosyaları yirmi üç milyona ulaşmış.